Herkese merhaba. Bu ders videosunda belirli integralin uygulamalarına devam ediyoruz. Denklemi parametrik olarak verilen eğrilerin uzunluğunun nasıl bulunacağını göstereceğiz ve ardından iki tane soruyla e, videoyu pekiştirmiş olacağız. Şimdi e, bir önceki videoda denklemi kutupsal olarak verilen eğrilerin uzunluğunu bulmayı yaptık. Aslında burada da aynı mantığı yapacağız. Sadece farklı bir dönüşüm uygulayacağız. Şimdi x eşittir ft, y eşittir gt, t de alfa ile beta arasında değişmek üzere. Yani bir parametrizasyon verilmiş aslında, öyle söyleyebiliriz. Türevlenebilir fonksiyonları için f alfa eşittir a ve f beta eşittir b olsun. Bu durumda x'in t'ye göre türevi, yani x'in türevi pozitif olmak üzere. Buradaki pozitifliğin nedenini birazdan anlayacağız. Çünkü paydaya gelecek, sıfır olmamasını isteyeceğiz. Dx'i şu şekilde yazabiliyoruz. Yani buradan diferansiyel aldığımızda, her tarafın diferansiyelini aldığımızda, sol tarafın diferansiyelini aldığımızda dx olur. Taraftaki buradan yap, yapmam gereken işlem şu. Bir önceki videoda da benzerini yaptıydık. Dy bölü dx yerine dy bölü dt bölü dx bölü dt yazmıştık. Bunun karesini aldık. Ee, burada da dx gördüğüm yere şunu yazıyorum. Dx bölü dt çarpı dt. Yani şunlar sadeleştiğinde yine aynı şey gelecek. Buradan sonra yapacağım işlem sadece düzenlemek olacak. Ama dikkat edin, burada A'dan B'ye gittik. Burada da alfadan beta'ya gidiyoruz. Çünkü sınırlarda değiştirmem lazım. Buradan ee, bu sarılar üstünde mi kalmış, ben mi yaptım tam hatırlayamadım. Neyse, devam edelim. Buradan payda eşitleyip devam ederseniz buradaki kare ile buradaki karekök gidecek. Bu arkadaş dışarıya mutlak değerli çıkacak. Mutlak değerli çıktığından e, paydada olduğundan bunun sıfırdan farklı olmasını o yüzden istiyorum. Ve pozitif olmasın. Dolayısıyla bunlar sadeleşiyor. Şu sarıyla gördüğünüz iki tane zaten bunlar benzer. Bunlar sadeleştikten sonra elimde bu şekilde bir e, formül kalıyor diyoruz. Yani ne yapıyorum? Eğer bana e, yukarıda gördüğünüz gibi x eşittir ft, e, y eşittir gt, t de alfa ile beta arasında değişmek üzere bana bir e, böyle parametrik olarak verilen bir eğrinin uzunluğunu bulurken ne yapıyorum? Sınırlarım alfadan beta'ya, kök içinde, bakın burada bir artı yok bu sefer. bir gitti. Kök içinde bunun arkadaşın t'ye göre türevini alıyorum. Onun karesi artı bu arkadaşın t'ye göre türevini alıyorum. Onun karesi çarpı dt diyerek sorumu çözmeye başlıyorum. İsterseniz örneklerle pekiştirelim.
Birinci örneğimiz x eşittir iki çarpı sinüs t, y eşittir iki çarpı kosinüs t. T de sıfır ile iki pi arasında değişiyor. E, parametrik, parametrizasyonu ile verilen eğrinin grafiğinin uzunluğunu bulalım. Şimdi burada yapmam gereken şeyleri önce yazayım. Önce x'in türevini bulmam lazım. Yani dx bölü dt. Nedir? T'ye göre türev alırsam iki çarpı kosinüs t. Ve dy bölü dt'yi de bulalım. Dy bölü dt nedir? Eksi iki çarpı sinüs t oldu. Şimdi ben niye bulacaktım? Eğrimin uzunluğu. L'nin uzunluğu eşittir. Sınırlarım neydi? Alfadan beta. Yani şunları yazacağım. Sıfırdan iki pi'ye, sıfırdan iki pi'ye kök içinde yapmam gereken şey buradaki arkadaşın karesi artı buradaki arkadaşın karesi çarpı dt. Bunun karesini alırsam dört çarpı kosinüs kare t artı bunun karesini alırsam dört çarpı sinüs kare t dt olmuş oldu. Yani sıfırdan iki pi'ye. Şimdi dört dışarıya iki diye çıktı. Kos kare artı sin kare bir yaptı. Yani burası iki oldu. Yani iki dt oldu. E bunu yapacak olursam iki çarpı aralığın uzunluğu iki pi'den sonucum dört pi uzunluğunda bir eğri olmuş oldu. Yani kutupsala göre biraz daha e, işlemleri güzel. Tabi burada güzel e, parametrizasyon seçtik. O yüzden integralde bizi zorlamadı. İkinci sorumuza bakalım. X eşittir dört çarpı sinüs dört t, y eşittir dört çarpı kosinüs dört t. T eleman sıfır iki. E, parametrizasyon ile verilen eğrinin uzunluğunu bulalım. Yapmam gereken şey ne? Hemen biraz kalın yazıyoruz. Dx bölü dt'yi bulmak. Hemen bulalım. Ne olacak? on altı çarpı kosinüs dört t. Dy bölü dt'yi bulalım. Bu da ne gelecek? Eksi on altı çarpı kosinüs dört t oldu değil mi? Güzel. Bu parametrizasyon altında L'nin uzunluğunu bulalım. Sınırlarım ne? Sıfırdan iki pi'ye gitmesi lazım. Kök içinde bunun karesi on altının karesi iki yüz elli altı çarpı kosinüs kare dört t artı aynı şekilde eksi on altının karesi de artı iki yüz elli altı çarpı şey pardon bu türevlerin birini yanlış aldık. Kosinüsün türevi şurası sinüs olacak. Ne gelecek? Ee, sinüs kare dört t karekök kapattım. Çarpı dt şeklinde oldu. Kos kare ile sin kare bir yaptı. iki yüz elli altı dışarıya nasıl çıktı? on altı diye çıktı değil mi? Sıfırdan iki pi'ye on altı çarpı dt oldu. on altıyı dışarı atarsam bir dt nedir? Aralığın uzunluğudur. Yani on altı çarpı aralığın uzunluğu iki pi. Devam edersem otuz iki pi şeklinde bulmuş oldum.
Evet. Eğri uzunluğu videolarımız bu kadar. İlk başta kartezyen koordinatlarda verilirse nasıl olacağını gösterdik. İkinci olarak polar yani kutupsalda verilirse nasıl olduğunu gösterdik. Üçüncü olarak da parametrik eğrilerin uzunluğunu gördük. Artık çözemeyeceğimiz uzunluk sorusu yok gibi. Nerede zorlanabilirsiniz? İntegrallerde belki çözümlerken zorlanabilirsiniz. O da artık e, integral literatürü diyelim. Literatürünüzün geniş olması lazım. Yani bol bol soru çözmemiz lazım. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere. Herkese başarılar diliyorum.